Japonya'da bisiklet sürüyoruz. Evet, bir tarafımız deniz. Hop. Dengede durma problemi var. Yavaş yavaş gidelim. Ben gidiyorum başkan. Evet, Japonya'da denizde. Deniz kenarında. Evet, bisiklet sürme yolu işaretlemişler. Mavi yeşil rengarenk boyamışlar. Bir tarafımız deniz, bir taraf orman. Güzellikler var. Denizin güzelliği, ormanın güzelliği. Bisiklet yoluna bisiklet sembolü yapmışlar. Yaya yoluna pati sembolü yapmışlar. Gördüğünüz gibi. Burada şeritler soldan gittiği için bisikletle giderken de soldan gidiyoruz. Yaya yolu, araç yolu, her şey soldan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi günümüzde böyle değerlendirdik. Herkes dışarıda. Burada korona morona yok. Martiler bile dışarıda. Bütün herkes işinde gücünde. Hayat devam ediyor. Burada korona morona yok. Of. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sakura zamanı, ağaçlar çiçeklenmiş. Japonya'da sakura derler. Çok güzel olacak her şey. Bisiklet yoluna gidiyoruz. Sıkıntı yok. Çevre düzenlemeleri, ağaçları. Gördüğünüz gibi dağın kenarına, araçların üzerine taş düşmesin diye bir koruma şeyi yapmışlar. Yani her şeyiyle en ince ayrıntıya kadar düşünüyorlar. Oh! Şimdi ben normalde bisikleti pek süremem. Bugün de ilk defa sürdüm. Ve direksiyon hakimiyetim zayıf oluyor. Onun için de kusuruma bakmayın. Anca bu kadar benden. Evet, arkadaşım geldi. Sait Başkan beni solluyor. Solluyor.
Ve düştüm.